Bak yeşile boyadım, oldu mu?
Oldu.
Maskeyi ne yapayım?
Onu da yeşile boya.
Sen devam et bir tanem. Hoş geldin.
Girebilir miyim?
Doğru zaman mı emin değilim. Anca sakinleşti, keyfi yeni yerine geldi.
Kemal, ben onun annesiyim.
Annesi. Anneler genelde ailelerini işlerinden sonraya bırakmazlar Zehra.
Hiç senden nutuk dinleyecek halde değilim. Gerçekten zor bir gündü. Anneciğim. Bak ben sana ne getirdim. En sevdiğin kurabiyelerden.
Tokum ben babamla yedik.
Tamam, toksan evimizde yeriz o zaman. Hı?
Ben babamla kalmak istiyorum.
Yağmurcuğum, yapma ama böyle üzüyorsun bak beni.
Hiç yoksun, hep çalışıyorsun.
Ama annen kötü adamları yakalıyor. Zor bir işi var, biliyorsun bunu.
Doğum günümde de çalışıyordun.
Hepsini telafi edeceğim, söz. Hadi gel gidelim.
Ben seninle gelmek istemiyorum. Baba, seninle kalabilir miyim?
Ama bak annen çok üzülüyor. İstersen sen şimdi onunla git, ben seni gelip alacağım, tamam mı?
Söz mü?
Söz tabii. Hadi. Anneni daha fazla üzmeyelim.
Yoksa sen de mi beni istemiyorsun?
Olur mu öyle şey? Bak ikimiz de seni çok seviyoruz. Tahmin ettiğinden de çok. Gitmek istemiyorsan kal. Sen nasıl istiyorsan.
Tamam, gideceğim.
Aferin benim kızıma. Oh.
Anneciğim. Gel buraya.